Şimdi heparin ve türevlerin etki mekanizmalarına geliyorum. Burada ağır heparini ben mavi kutuya koydum. Çok karışıklık olmasın diye. Heparin artı antitrombin üç kompleksi on iki A, on bir A, dokuz A, on A ve görüyorsunuz arkadaşlar iki A'yı inhibe ediyor. Zaten benim asıl hedefim neydi arkadaşlar? Benim asıl hedefim on A, iki A'ydı. Heparin, ağır heparin bunları inhibe ediyor. Bakınız light heparin olarak kabul edilen parinler, enoxaparin, tinzaparin, dalteparin, parin, parin, parin. Onlar da hafif molekül heparinlerdir. Onlar da antitrombin üç bağımlı olarak özellikle on A ve iki A'yı inhibe ederler. Peki light heparin sayılan fondaparinux ne yapar? Fondaparinux light heparindir. Ama o da antitrombin üç aracıyla gelir. O sadece on A'yı inhibe ediyor, farkındasınız. Yani fondaparinux kimi inhibe etmiyor? Trombini inhibe etmiyor. Sorulursa buradan çakacağız.